Geleceğimiz Türktür bizim, birliğimiz Türk kalacaktır. Değerli milletvekilleri, Türk Tabipleri Birliği isimli tıbbın yüz karası meslek örgütü, Türkiye'yi karalamaktan, saygın bilimsel çalışmaları kötülemekten başka hiçbir işe yaramadığını defalarca ispat etmiştir. Adında Türk olsa da Türk düşmanlarının adeta çatısı, çatısı, organı beşiğidir. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun acil kullanım onayı verdiği ve şahsımın da seve seve kullandığı TURKOVAC aşısının faz bir, faz iki, faz üç çalışmalarının olmadığını iddia eden bu örgüt tıpkı koronavirüsün omikron varyantı gibidir. Ortada aşı değil bir solüsyon olduğunu ileri süren Tabipler Birliği müfteriliğinin en önde giden kuruluşudur. Ülkesine bu kadar yabancılaşan, bu denli şaşı bakan, böylesi bir meslek örgütünün halen faaliyetlerine devam ediyor olması bizim için esef verici talihsiz bir durumdur. Erciyes Üniversitesi'nin değerli rektörü bu sahte ve sözde sağlık örgütünün yalanlarını boşa çıkarsa da henüz muhataplarında bir nedamet hali görülmüş, duyulmuş değildir. Yerli ve milli aşımızın itibar ve inandırıcılığını aşındırmaya heves edenler aslında Türkiye'ye hedef alan köksüzlerdir. Covid on dokuzla mücadelenin başından itibaren insan ve toplum sağlığını muhafaza çabalarını baltalamak için yarış halinde olan Türk Tabipleri Birliği virüs kadar tehlike saçmaktadır. TURKOVAC'ın üç faz çalışması yapılmasına rağmen buna, bunu inkar etmek düpedüz yalancılıktır. Kime ve neye hizmet ettiği somut ve sahic gerçeklerle belli olan Türk Tabipler Birliği bugün değilse ne zaman kapatılacak? Türk hekimleri bu bölücü ve husumet yapının tasallutundan ne zaman kurtarılacaktır?